Müslüman Fuarı'na ilk defa katılıyoruz. Amacımız e, yeni müşterilere ulaşabilmek. E, tecrübesiz olduğumuzdan ilk, ilk defa katılıyoruz. Yeni, yeni müşteriler bulursak ne ala. Sadece Brüksel'den değil, Belçika'dan değil, Hollanda'dan, Fransa'dan da katılımcılar var. Fuarın ilk günü bugün. Pazartesiye kadar e, sürecek. Bütün ziyaretçilere iyi ziyaretler dilerim.
Öncelikle e, biz Zigaus firması olarak Müslüman Fuarı'na katılan ilk Türk firması olduğumuzu tahmin ediyorum. Çünkü bizden başka Türk firması yok. Türkiye'yi ve firmamızı en iyi şekilde burada temsil etmeye çalışıyoruz ve edeceğimize eminim. Zigaus ürünleri e, sarımsaklı şampuan olaraktan e, iki bin yedi yılında İzmir'de ilk olaraktan çıkmıştır piyasaya ve bunun üstüne birçok gamlar eklenmiştir. Şu anda yetmiş iki çeşit ürünüyle birlikte Belçika, Hollanda, Fransa ve Almanya'da, Almanya'da ve Türkiye'de eczanelerde, Belçika, Fransa ve Hollanda'da seçkin satış noktalarında, güzellik salonlarında, büyük marketlerde ve spa merkezlerinde satılmaktadır. Ürünlerimiz tamamen dermatolojik olup doktorlar tarafından önerilmekte ve gerekli bütün testleri ve onayları, izinleri Avrupa'dan ve Türkiye'den bulunmaktadır. En önemlisi üç çeşit ürünümüz var. Bir tanesi sarımsaklı şampuan, saç dökülmelerinde yirmi bir günde yüzde seksen yedi buçuk e, işlem gördüğü kanıtlanmıştır ve narlı şampuan, bayanların bazen saçları uzamıyoruz derler ve iki kat daha hızlı uzattığına dair, yani kullanıcılardan yüzde doksanlara yüzde seksen yedilere kadar memnuniyetimiz var ve bir tane de Medicaid şampuanımız. Bazen insanlar der ki işte saçlarımızda kaşıntı var, yara var ee, gibi şeyler, yanmalar. Bunlara iyi gelen ee, ürünlerimizdir. Sağımız, solumuz, her yerimiz bitkisel ürün.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. İnşallah daha da ilerleyeceğiz Avrupa'da. Türkiye'yi ve e, firmamızı en iyi şekilde temsil edeceğiz.
De la réforme, donc ça peut vous permettre de continuer aussi à, à votre réflexion. Et également demain, ici également, il y aura euh, le même genre de débat sur le halal. Il y aura également un brunch.